Merhaba arkadaşlar. Ben oyun motorundan Doruk.
Ben de Sinan.
Ben de Batu.
Bugün sizlerle ilk tanışma videomuzda yani ilk videomuzda merhabalar. Bu kanal nasıl bir şey olacak?
Yani abi biraz kanaldan bahset. Yani biz tek üçümüz yokuz değil mi kanalda?
Evet.
Aa, üçümüz yok, başka kişiler de var.
Evet, doğrudur. Aslında ben tanışmamızın böyle olmasını pek istemezdim. Biraz sade oldu sanki.
Ne yapacağız abi? Amuda mı kalkacağız?
Aynen yani ben bir espri yaparım, o zaman sadeyi görürsün.
Şu anda 1.7'deyim bu arada. Neden böyle olduğunu sormayın.
Adam premium.
Şu anda crack'teyim.
Hadi canım.
Snapshot.
Ha.
Neyse. Bu nasıl bir kanal olacak? Hunger Games serileri, Saints Row 4 serileri, GT...
Bir kere bir saniye. İlk önce hangi serilerin geleceğini söyleyelim bence.
Evet, bence de onlar daha hoş olabilir.
Ama seri yaptık diyelim mesela, devam edemeyebiliriz.
Ya neden olur?
Evet, bazen aksaklıklar çıkabiliyor.
Ya okul döneminde sınav falan gelir. Ama çok uzun süre sonra yani sınav gelebilir.
Evet.
Sustuk lan.
Harbi. Aa, Village. Neyse. Serilerden bahsedelim biraz. Ben Saints Row 4 çekebilirim. Doğrusu.
Evet.
Ben zaten tek video çekmem.
Evet.
Abi biz kesinlikle yani şunu söyleyelim, biz Blacklight çekeceğiz.
Blacklight çekeceğiz. Warframe çekeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Snapshotlar, mod tanıtımları ve çoğu kanalda olmayan bir şey söylemek istiyorum.
Snapchat'la. Yani ben
Biz hani daha bilmem erken gibi geliyor ama bir benim için aslında doğru zaman. Diğer başka kanallara da söylüyorum. Kanal açmak için yaşınızın fazla olmasını hiç gerek. Biz de hani şu anda daha yeniyiz, hani ne yapacağımızı çok iyi bilmiyoruz. Elimizden geleni yapacağız sizi eğlendirmek için.
Söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Abi online oyunları tanıtacağız, onu unutma.
Aynen genelde yani.
Evet. Oyun tanıtımları ve mod tanıtımları, modlarla Survival.
Aynen. Minecraft map çekeceğiz.
Evet, Minecraft Adventure Map. Sonra mod şey yapabiliriz. Ya hep unutuyorum tam söylerken.
Abi Terraria çekebiliriz.
Evet. Ha tamam, hatırladım bak sonunda. Şöyle tamam, 1.7 çekebiliriz.
Aynen, Snapshot çekebiliriz. Piper's Place diye bir seri çekebilirim.
Bir sürü seri gelecek. Ha, şimdi hatırladım ne diyeceğimi. Hani biz elimizden geldiğince video koymaya çalışacağız.
Yani bir de yorumların altına eleştirilerinizi özellikle yazın ki hatalarımızı fark edelim.
Evet. Cidden bunu yaparsanız
Bunu düzeltmeye çalışalım.
Ama argo kullanmazsanız yani biz de seviniriz. Siz de daha iyi abone olduğunuzu anlarız filan.
evet.
Kullanmayı
Bir kere şöyle bir uyarı yapalım. Argo kullananları teker teker şikayet ettiğimizi unutmayın sakın. Argo yapanlara şikayet var.
Direkt banlayacağız.
Yani direkt aslında aynen yani daraltmayalım şimdi.
Aynen.
Ama daha video çekmemişiz. Çekeceğiz.
Aynen, daha video çekmemişiz. Daha ilk videoydayız.
Bütün videolar benden gelmeyecek. Zaten internet şeyi var. Sorunu. Video yükledikçe internet bayağı yavaşlıyor. Şu anda Google'ı açamıyorum.
Doruk.
Şuradan Minecraft yüzünden göremiyorsunuz. Aşağıdan şey yapmak zorunda kalıyorum. Nedir onun adı? İşte Google'a sağ tıklayıp da oradan açmak falan. Bayağı yavaşladı video. Önceden kanalımız vardı falan.
Doruk.
Biz bunları çok yaşadık. Evet.
Abi videoları ben yüklesem şu an gayet hızlı bir internetim var benim.
Tamam da şöyle bir sorun var. Ben Skype'dan sana atarken de internet gidecek.
Abi işte o yüzden şey yani ne yapsak onu düşünüyorum.
Sen gel buraya, ben sana USB ile atarım. Olur mu?
Aynen, bir ara gelirim ben.
Aynen.
Ya bir oyun.
Aynen.
Beyler o zaman intromuz olamayacak çünkü introlar bende.
Aynen. O zaman ben Batu'ya atarım.
Abi ben intro yapabiliyorum.
Ha iyi bari.
Tamam. Hani ben öyle işlerden pek anlamam. Ben
Camtasia 7 var abi bende full sürüm.
Al işte bende de ora.
vallahi abi ben sadece oyundan anlarım. Hani böyle şey işlerinden.
Ben Sony Vegas bile yüklerim yani.
Sıkıntı olmaz benim için. Adam benim yaptığım intro programını buldu.
Abi Sony Vegas'ı biliyorum ben.
Abi Camp Studio 8 çok iyi.
Hadi be geçtim.
Oğlum bitireceğim mi bir ara?
Aha bu çok güzel.
Neyse ilk tanışma videomuz biraz şey oldu ama
Merhaba, benim adım Name. Buradan da Google Translate farkını gösterdik herkese.
şimdi şunu söyleyelim. Diğer kanaldakileri, yani diğer kanal ne? Kanaldaki diğerlerini. Buğra kanalımıza şu anda mevcut. Kanala alım olmayacak. Kesinlikle.
Ama belki şöyle bir böyle yani ilk böyle 1000 abonede falan yani onlarla birlikte böyle multi oynayabiliriz.
Evet.
Sunucu açacağız. Multi oynayabiliriz.
Blacklight, Warframe gibi online oyunlar. Ben küçük oyunlar da çekebilirim aslında. Küçük oyunlar da biraz güzel, hoş. Super Meat Boy gibi.
Büyüttüm oğlum o seni.
Dur Boy oynama ya. Kafayı bozuyor ya. Adamın kafasını bozuyor.
Kalp krizi, kalp krizi.
Kanser.
Abi işte Warframe'den sonra ArcheAge Blade oynayabiliriz.
Evet.
Ben Don't Starve çekebilirim.
Team Fortress oynayabiliriz. Yani güzel.
Evet.
Ama yoğunlukla benim tahminime göre şey oynarız yani Black Ice daha hoş olur.
Bunlar evet.
Aynen.
Şu anlık planlarımız bu.
Ben Cuba Gold çekebilirim.
Oo, çok güzelmiş. Şu anlık planlarımız bu. Daha fazla şey olursa kesinlikle siz de haberdar olacaksınızdır.
Abi ben şimdiden söyleyeyim. Benim büyük yani Doruk yani birlikte çekeceğim ilk seri yani Solar Survivor mı olsun yoksa Sky Survivor mı?
Şimdilik onları konuşmayalım.
Aslında evet.
Videodan sonra onları tartışırız. İlk videomuzda bu kadardı. Diğer <laughs> kalın. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.
Tamam.